Mucize canlar, selamlar. Şimdi size çok çılgın bir soru soracağım. İstediklerinizi gerçekten istiyor musunuz? Anlamakta zorlanmış olabilirsiniz. Tekrar soruyorum. İstediklerinizi, hayatınızda gerçekleşmek için uğraştığınız isteklerinizi gerçekten istiyor musunuz? Bu istekler gerçekten sizin istekleriniz mi? Yoksa öyle zannettiğiniz istekler mi? Belki etrafınızdaki insanların, belki ailenizin bakış açılarını satın aldınız. Burayı sorgulamanın zamanı geldi. Biraz daha açalım burayı. Belki siz bir ilişki içindesinizdir ama aslında ilişki istemiyorsunuzdur. Arka planda, bilinçaltınızda ilişki isteği yoktur. Ama siz sürekli ilişkiniz sıkıntılı da olsa o durumu düzeltmek için uğraşıyorsunuzdur. Ve isteklerinizin içerisinde bu vardır ama aslında bilinçaltınızda, arka planda belki siz bir ilişki istemiyor olabilirsiniz. Belki siz zayıflamayı istiyorsunuzdur. Böyle bir isteğiniz vardır. Ama bilinçaltının arka planlarında aslında bedeniniz bunu istemiyordur. Siz herkesin bakış açılarını satın aldığınız için öyle olmak zorundayım alanından işlediğiniz için, işte sadece ben zayıflarsam beğenilirim alanından işlediğiniz için öyle bir hedef koymuş olabilirsiniz. Buraya bir bakın. Siz bir iş içindesinizdir. O işte problemleriniz vardır ve düzelmesini istiyorsunuzdur. İsteklerinizin, hayallerinizin arasında bu vardır. Ama arka planda belki siz o işi istemiyorsunuzdur. Böyle böyle birçok şeyi hayatınızda açabilirsiniz ve örneklendirebilirsiniz. Lütfen buralara bakın canlar. Çünkü şu an yaşadığınız hayat her neyse sizin bilinçaltı kayıtlarınızın sonuçlarını yaşıyorsunuz. Çıktılarını yaşıyorsunuz. Yani aslında her zaman sizin istediğiniz oluyor. Ama ne istediğinizin farkında değilsiniz. Her zaman bilinçaltı kayıtlarınızın sonucu oluyor ama bilinçaltı kayıtlarınızın farkında değilsiniz. Ama biliyorum bazen fark ettiğiniz anlar oluyor. Evet, bunu ben istemiştim diye. Hatta şu korona sürecinde bile bir bakın toplumsal olarak baktığımızda hangimiz artık çalışmak istiyoruz ki bıkmışız işimizden, gücümüzden. Ve yıllardır ne diyorduk? Ay biraz evde oturayım, ay biraz evde oturayım diyorduk değil mi? Yeter artık işe gitmeyeyim diyorduk. Bak hep beraber oturduk. Bir şekilde bilinçaltı kayıtlarımızdan yaydığımız frekanslarla bu sürecin oluşumunda bizim de katkımız var. Öyle düşünün. O yüzden hayatınızdaki şimdi olumsuzluklara, dönüşmesini istediğiniz alanlara sizden objektif bir şekilde bu gözle bakmanızı istiyorum. At gözlüklerini çıkarıp ben gerçekten neyi istiyorum ya? Ben gerçekten neyi seçiyorum?
Yani uğraşıp duruyorum bu ilişkinin düzelmesi için ama ben gerçekten bu ilişkiyi mi istiyorum? Ha, gerçekten istiyor olabilirsiniz bu arada. Bir bakın. Kendinizi kandırmayın diyorum. Çünkü çoğunlukla bu çıkıyor. Çünkü başkalarının bakış açılarından dolayı benim çok güzel bir ilişkim olmam lazım bakış açısıyla ilerleyebiliyoruz. Bu çok güzel bir ilişki içinde olmam lazım bakış açısıyla ilerleyebiliyoruz. Ama asıl gerçek isteğimiz bu olmayabiliyor. Şu an oturduğunuz evle ilgili düşünebilirsiniz. Bulunduğunuz alanla ilgili düşünebilirsiniz. Bence bunları mutlaka sorgulayın canlar ve açığa çıkanlara çok şaşıracaksınız. Sonra ne çıkıyorsa açığa şu kararı verin. Ben hayatımda ne istiyorum? Gerçekten net olmayı seçiyorum. Siz net olursanız canlar, o zaman bütün evren, bütün enerjiler sizinle beraber çalışıyor. Siz net olmazsanız, karışık frekanslar yayarsanız o zaman hayatımızda açığa çıkan şeyler de karışık oluyor. Zaten bir karışıklık içerisindeyseniz, bir sıkıntı içindeyseniz mutlaka sizin yaydığınız frekanslar karışık olduğu için, net olmadığınız içindir. İşte bu netleşme sürecinde bu alana bakmak çok önemli. Gerçekten neyi istiyorum? Aile baskısı, toplum baskısı, etrafın ne dediği olmazsa, bunları kenara koyarsak, ben neyi seçersem gerçekten kendim olurum. Ne bana gerçekten hafif gelir ve kendimi gerçekleştirmiş olurum. Alanından bakarsanız buralara birçok konuda farklı şekilde netleşeceksiniz. Ve netleştiğiniz zaman gönlünüz rahat olsun. Bütün evren sizinle beraber o yolculukta işleyecek. Katkı olsun.